Güç yok diyor. Gitti. Bir daha açayım mı Rıfkı? Açayım mı? Açayım. Açılmıyor. Low battery diyor. Ne demek Rıfkı low battery? Sen İngilizce biliyorsun. Ha, düşük pil. Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Epeyden beri tamir videosu gelmiyordu. Bu kamera bende yaklaşık 2 senedir duruyor. Bunu bizim araç için düşünmüştük. Çocuklar pek kullanmak istemediler. Ben de kutuda öyle bıraktım. Yukarıda duruyordu. Hani ileride belki dedim araçlara kamera koyma mecburiyeti olursa kullanırız dedim. Geçenlerde şöyle indireyim bir bakayım dedim, durumu nedir. Bu tarzdan bir kameranız varsa, bu tarzdan kameranız olması gerekmiyor. İçerisinde pil, batarya olan, şarj edilmeye muhtaç olan bütün cihazlarınızı en az ayda bir kere, bak en az diyorum. Yani 15 günde bir de şarja koyabilirsiniz. Şarja koymadığınız sürece ne oluyor? İçerisindeki batarya kuruyor ve maalesef çalışmaz hale geliyor. Bu tarz cihazların bataryaları da çok özel. Bu tarz cihazların bataryaları da çok özel oluyor. Yani öyle gidip de bakkaldan Şükrü amca 2 pil ver deyip alamıyoruz maalesef. Bir şekilde internet üzerinden araştıracağız ya da ince yapılı piller var bildiğiniz gibi tabletlerde, telefonlarda kullanılan piller. O pillerden bunun içerisine yerleştirebilirsek bu kamerayı böyle açılıp açılmıyor daha. Bir kere açıldı. Low battery dedi, gitti arkadaşlar. Düşük güç yani. Fazla uzattık değil mi Rıfkı? Kameramızı masamıza alalım. İç yapısını bilmediğim ve hiç sökmediğim bu ayna kamerayı sökelim. Yapabileceksek yapalım. En azından bu tarzdan bir sorunuz varsa sizlere de bir rehber niteliğinde bir video olacaktır diyorum. Videoya geçmeden önce videomuzu paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz diyorum. Masaya geçiyorum. Kafiye uydu mu Rıfkı? Uydu gibi. Tamam. Hadi bakalım. Topla gel Rıfkı. Başlayalım. Kameramızın üst kısmında 2 adet vida var burada gördüğünüz gibi. Bunları açacağız. Böyle bir kameranız varsa yalnız dikkatli olmalısınız. Sağlam bir tornavidanız olması gerekiyor. Yıldızlarını bozduğunuz zaman açamayabilirsiniz. Çok narin vidalar var bunların arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Öncelikle vidaları açarak işe başlayalım. Vidaları açmakla iş bitmiyor. Bu tarz cihazlarda sıkıştırma yöntemi kullanılıyor. Sıkıştırma yöntemi dediğimiz arkadaşlar şöyle bir plastik spatulanız olması gerekiyor bunu açabilmek için. Metal bir parçayla zorladığınız zaman aynaya, kameraya zarar verebilirsiniz. Bunlara dikkat edeceksiniz. Sonra Nejdat abi senin videonu izledim, kamerayı açayım derken sağını solunu kırdım diye gelip yorum yazmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bu şekilde böyle bir parçayla siz de kameranızı açabilirsiniz. Kendiliğinden açıldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tarz cihazları açarken gayet dikkatli olmak lazım. Gerek tablet, telefon.
Böyle narin cihazları açarken şuradaki tırnaklara dikkat ediyoruz. Bunları kırdığınız zaman cihazınız sıkıntıya girecektir. Sabırlı bir şekilde acele etmeden aynamızın dört bir tarafını böyle dolaşıyoruz ve açıyoruz. Bunu şöyle bir kenara koyalım. Kırmadan, dökmeden. Aynanın içerisine koydukları batarya arkadaşlar çok komik. Düzgün bir batarya bulup bunu değiştireceğiz. Zaten şişmiş bataryası. Balon yapmış yani, gerçekten balon yapmış. Böyle bir kameraya böyle bir pil neden koyulur anlam veremiyorum. Buna büyük bir pil koyabiliriz. Telefon pili koyabiliriz. Elimde var mı bakacağım biraz sonra arkadaşlar. Büyükçe bir pil koyacağız. En azından kapasitesini arttırmış olacağız bu durumda. Şunu bir çıkaralım. Buraya böyle silikonla yapıştırmışlar. Pilimiz bu arkadaşlar. Şuradan lehimlerini sökeceğiz ve çıkaracağız. Bunu piyasadan bulabilirsiniz. Bu tarz piller satılıyor. Üzerinde herhangi bir amper vesaire bilgisi de yok. Muhtemelen 3,5 volt 500 miliamper bir pil olması gerekiyor böyle bir pilin. Şimdi onu oradan bir sökelim. Elimde drone pili var. Drone piliyle de değiştirebiliriz bunu. Şu havyamız bir ısınsın. Şöyle bir telefon pili ayarlayabiliriz buraya arkadaşlar. Daha kaliteli olur. Daha uzun ömürlü olur. Bunun voltajını bilmiyorum ama bir deneyeceğim. Oldu oldu, olmadı elimde drone pilleri var. Bu drone pilleri bayağı güçlü. Bayağı uzun dayanabiliyor. Öncelikle eski pili sökelim. Bu pil tamamen bitmiş. Artıya eksiye dikkat edeceğiz burada tabii ki. Bu gördüğünüz gibi şişmiş arkadaşlar. Balon gibi olmuş. Bu pille deneyeceğim. Bundan elimde var ama bu biraz sıkıntılı arkadaşlar. Voltajlarına bakalım pillerin. Bu piller de çünkü uzun zamandır çalışmayan piller. Yaklaşık 2 senedir hiç şarja koyulmamış piller. Çalışmayabilir de. Bu pil de gitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Diğer pile bakalım. Bu da gitmiş. Bir adet daha pil var elimde. Ona da bakalım. Bunda var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Pillerden birisi sağlam. Bunun durumu nasıl? Bu da bitmiş. 3,5 volt bir voltaj var bunda. Bunu gelin takalım, bir deneyelim. Drone pili olduğu için muhtemelen kendi üzerindeki pilden daha uzun süre dayanacaktır arkadaşlar. Artıya eksiye dikkat edelim. Yerine yerleştirelim. Pilimizi taktık, bir deneyelim. Çalışıp çalışmadığını göreceğiz şimdi. Cihazımız açıldı. Pilimiz şarj olmaya başladı. Şu anda pilimiz şarj oluyor. Bakalım dolacak mı? Çünkü bu pil de yaklaşık 2 senedir dışarıda duruyor. Muhtemelen bir yarım saat sonra, bir saat sonra durumunu öğreneceğiz arkadaşlar. Yani işe yaradı mı, yaramadı mı anlayacağız. Yaklaşık bir saat şarjda bırakacağım arkadaşlar. Bir saat içerisinde tekrardan görüşmek üzere. Durumunu göreceğiz. Yani bakalım bu pil dolacak mı? İş yapacak mı? Yapmayacaksa böyle bir pil ayarlayacağım ben. Telefoncularda var bunlardan. Böyle bir pil bulabilirsem bizim için daha iyi olacak. En azından kapasitesi biraz daha yüksek arkadaşlar bu pillerin. Cihazımızı daha uzun süre ayakta tutabilecektir.
Bu durumda. Bir saat sonra görüşürüz arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat oldu. Pilimiz şarj oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ışık yanıyor zaten. Fark ediliyor mu? Evet, şurada kırmızı bir ışık yanıyor. Bakalım deneyeceğiz. Eğer bu pil şarj olmaya başladıysa kapağını kapatalım. Daha sonra şöyle bir telefon pili bulacağım. Bu telefon piliyle buraya sığıyor. Bu pili değiştirmeyi düşünüyorum. En azından daha uzun süre bu pil bunu ayakta tutabilecektir. Şimdi toparlayalım. Toparlamadan önce bir deneyelim. Şarj oldu mu olmadı mı anlarız şimdi biraz sonra. Çünkü kendi pilinde hemen açılıp kapanıyordu. Bakalım pil dolmuş mu? Evet, dolmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pil ikonuna baktığınız zaman burada gördüğünüz gibi dolmuş. Az önce hemen 10 saniyede kapanıyordu. Hatta bir de çalıştıralım kamerayı. Şöyle menüler arasında dolanalım bakalım kapanmak gibi bir durum olacak mı? Kesinlikle iyi oldu. Evet arkadaşlar, herhangi bir sıkıntı yok. Hafıza kartı koyalım içerisine. Kayda girdiği zaman nasıl davranacak onu görelim. Kayıt yapıyor. Pilimiz hemen hemen yarım saatte %50 dolmuş. Demek ki şöyle bir saat falan bunu taktığımız zaman bayağı bir şarj olacak. Şu anda taktım. Şarj da alıyor. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi toparlayabiliriz. Ve aynasını takalım. Yerine yerleştirelim. Takarken de dikkat ediyoruz. Şöyle yavaş yavaş bastırıyoruz. Sırayla arkadaşlar tek tek aynanın etrafını dolanıyoruz. Şöyle teker teker. Ses geldi mi korkmayın. Kırılmıyor. Sadece yerine yerleşiyor arkadaşlar. Aynamız tamam sayılır. Bir daha açalım. Yes. Tamamdır Rıfkı. Aynamızı kurtardık. Kameramızı kurtardık. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Dediğim gibi böyle bir pil bulup bu pilini değiştirmeyi düşünüyorum. En azından deneyeceğim. Böyle bir pil mi daha çok dayanacak? Bu içerisine koyduğumuz pil mi daha çok dayanacak? Onu test etmiş olacağız arkadaşlar. Şöyle 1-2 saat şarjda kalsın. Daha sonra açacağım. Bununla kayıt yapacağım arkadaşlar. Herhangi bir videoda bunu sizlerle paylaşabilirim. Bu şarjın ne kadar gittiğini, içerisine koyduğumuz pilin kaç dakika dayandığını sizlerle paylaşabilirim. Şu vidalarını da sıkalım. İşlemi bitirelim. Evet arkadaşlar, böylelikle faydalı olduğuna bir sus. Allah Allah. Faydalı olduğuna inandığım bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. En azından kanalımızda böyle bir video da olmuş oldu. Zaman zaman canlı yayınlarda sorular soruyorsunuz. Nejdat abi, benim bir ayna kameram var. Hemen açıyorum kapanıyor dediğiniz zaman kanalımda videosu var diyebileceğim arkadaşlar. Buna benzer videolar izlemek istiyorsunuzsa ve kanalımıza çektiğimiz 1200 videoyu izlemek istiyorsunuzsa kanalımıza destek olmak için takibi alabilirsiniz. Takibi aldığınız kanallar arkadaşlar benim veya başka kanal fark etmiyor. Bildirim zilini açmanız gerekiyor. Bildirim zilini açtığınız zaman sizlere bildirim gelecektir. Çekilen güncel videolardan bu durumda haberdar olmuş oluyorsunuz. Bu videoyu izlediğiniz için hepinizin Allah evine sağlık ve bereket versin. Maskesiz günlerde Buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Eyvallah arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakınız. Görüşmek üzere.